Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber balık tutmuş çekeceğiz. Karşımda ünlü abim var. Şimdi onunla beraber balık tutmaya çalışacağız. İsterseniz öncelikle oltayı nereden aldığımızı ve oltayı tutup nasıl attığımızı göstereceğiz arkadaşlar. Videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, ilk önce oltamı Decathlon'dan aldım. 100 liralık bir olta, yani iyi bir olta. Evet arkadaşlar, oltayı gösterelim. Olta 300 santimetre gibi bir şey, yani 2, 2, 2,5, 3 metre arkadaşlar. 3 metre. 3 metrelik bir oltamız var. Evet arkadaşlar, burada da makaramız var.
Böyle bir tane
Şöyle göstereyim. Makaramız var.
gençler,
Evet arkadaşlar, oltamızın ucunda şöyle bir dakika bir göstereyim. Şimdi ucunda iğne olduğu için bir de kurşun var. Arkadaşlar bir de oltanın ucunda aldığında zaten beraber gelecekti. Şöyle bir fırdöndümüz var. Şöyle gösterelim. Böyle fırdöndümüz var. Arkadaşlar şurada gördüğünüz sallanan çaparimiz var, şöyle bir tane iğneli. Onluk çapari arkadaşlar. Yani ben çok uzun gelir diye düşünüyorum ama kısa geldi aslında oltaya göre. Bir de arkadaşlar ucunda şöyle yerde 75'lik bir kurşunumuz var.
İğnelerimiz var.
Bakın oynatıyorum.
75 bir kurşun gördüğünüz gibi. Bakın tam şurada.
Evet arkadaşlar.
Bu arada iğnelerimiz resmen çözdü.
Arkadaşlar oltayı açarken şöyle şu deliklerin arkadaşlar hepsi düzgün olmalı. Bakın şöyle göstereyim. Hepsi arkadaşlar şöyle gösterebiliyor muyum? Hepsi var. Bu deliğin içinden bakınca arkadaşlar diğer delikler de gözükmesi lazım. Evet arkadaşlar, biz böyle açtık oltamızı. Şimdi arkadaşlar olta yapmak için akıntı var arkadaşlar gördüğünüz gibi. O yüzden arkadaşlar bir de ben arkadaşlar burası şimdi nerede balık tuttuğumu söyleyeceğim. Burası düşünelim. Neresi? Üsküdar arkadaşlar. Burası Üsküdar. Kendime bir yer buldum. Aynı yer. Daha önceden de bulmuştum arkadaşlar. Ama arkadaşlar benim bulduğum yer şöyle gösterebiliriz. Orası kapatmışlar. Yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl atılır ona geçelim. Bir de çok akıntı olduğu için arkadaşlar çapraz.
Gazlama açacağım. Düz atarsam olta akıntı olduğu yöne gidecek. O zaman da zor olacak çekmemiz olacak. Evet arkadaşlar, ilk önce atmak için oltayı şurada görüyorsunuz değil mi bu ipi? İp arkadaşlar burada şöyle yumuşak bir şey var. İpi böyle serçe parmağımızı ortalarımızı tutuyoruz. Şöyle şu parmakla tutuyoruz. Buraya gelecek şekilde bastırıyoruz arkadaşlar buraya. Sonra arkadaşlar bakın burada açılmalı kapanmalı bir şeyimiz var. Makaranın ucunu böyle açıyoruz arkadaşlar. Açtık ya arkadaşlar. Sakın böyle elinizden ip kaçmasın, içine kaçmasın. Yoksa kapatıp dolayıp yerine atmanız gerekir. Şimdi arkadaşlar atarken bir de kurşun arkadaşlar gergin olacak ipimiz. Çaparımız gergin olacak. Uzağa gitsin. Hadi arkadaşlar şimdi çaprazlama hedefliyoruz. Tuttuk arkadaşlar. Arkadaşlar atın. İyi izleyin. Ne zaman bırakacağımı göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oltayı atarken hani tutuyorduk ya arkadaşlar böyle. Attığınızda kafanız üstünden geçince, kurşun kafanız üstünden geçince parmağınızı bırakın arkadaşlar. Misin öyle gidecektir. Gördüğünüz gibi ben öyle yaptım. Evet arkadaşlar. Böyle ayarlar normalde arkadaşlar buradan ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar dolarken öne çekiyoruz. Bak böyle öne doluyoruz arkadaşlar. Öne çeviriyoruz bunu. Geri çevrilmiyor benimki. Ben ayarladım arkadaşlar bunu. Arkadaşlar solaksanız ya da sağlaksanız arkadaşlar bu kolu değiştirebilirsiniz yani. Yok bu solak bir olta ben bunu alamam falan dersiniz. Öyle deyip geçmeyin arkadaşlar. Olta mı takıldı bilmiyorum. Tamam. Öyle deyip geçmeyin arkadaşlar. Bu oltaların, bütün oltaların kolları değişiyor yani. Bu kolu istersek sol kolu alabiliriz. Burayı çıkartıp arkadaşlar yer değiştiriyorsunuz. Yani böyle kol değiştirebilirsiniz. Bakalım. Bir şey yok. Arkadaşlar balık var da. Yani küçük balıklar yakından gidebiliyor bilmiyorum. Gidiyorlar geliyorlar falan. Deniz dalgalı var artık. Bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu buradan çıkartırken şöyle kaldırıyoruz iyice. Evet. Bir dakika arkadaşlar, sanki çaparı bize iğnesi bir şey mi tutmuş gibi.
Çaparı birbirine dolanmış arkadaşlar. Bakın şurada iğneler birbirine dolanmış. Birbirine geçmiş kancalar. Asla arkadaşlar kancanın ucundan tutmayın. Elinize batar. Bak şuradaki sapından tutacaksınız.
Ay gitti bir.
Hı. Arkadaşlar şöyle bir dakika bir dakika. Şuradan arkadaşlar yine mi dolandı ya? Neyse geçiyor.
Merhaba YouTube.
Arkadaşlar çok sıkıntı oldu ya. Göremiyoruz pek. Şimdi heh, düzeldi. Bir dakika. Oltamızı alalım elimize. Biraz bas. Arkadaşlar yine aynı şekilde gerginleşti. Çapar hep ileride gergin. Atacağımız yöne doğru çaparayı belirledik. Şurada arkadaşlar hatta çaprazdan koyalım. Evet. Buraya atacağımız için böyle. Evet arkadaşlar yine tuttuk. Açıyoruz. Böyle arkadaşlar bir de atarken olta böyle ya normalde. Bunu arkadaşlar elinizle ters çeviriyorsunuz. Omuzun üstünden şöyle tutacaksınız. Dediğim gibi kılçığın üstünden geçerken bırakacaksınız. Şimdi atıyorum. Şimdi kapatalım. Bir arkadaşlar balık tutmak için oltayı böyle basacağız arkadaşlar. Balık geldi mi zaten şu uçtaki turuncuyu görüyorsunuz değil mi? Alt böyle sallanıyor arkadaşlar balık geldiğinde. Böyle bırakıp dolayacağız arkadaşlar. Kaldırıyorsunuz. Doluyorsunuz. Bu arada kaldırırken dolamayacaksınız arkadaşlar. Zorlanabilirsiniz. Yani daha çok zor oluyor öyle. Genelde arkadaşlar yani böyle balık tutmak için böyle yerlere geleceksiniz. Akşam vakitleri gelin diyor. Gelin. Size bunu öğreniyorum. Söyleyemedim arkadaşlar. Anladınız siz. Ne? Arkadaşlar maalesef ki balık tutamadık. Video da bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.